Baba gerçekten burada öleceğim galiba ben. Gerçekten baba çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor.
Eğer telefonu çekseydi on yaşındaki Elif Eylül Gövce şu anda hayatta olabilirdi. Şimdi altı virgül iki büyüklüğündeki İstanbul depreminde aynısı oldu. Yine sistem çöktü, telefonlar çalışmadı. G S M operatörlerinde bir tepki var. Hatta boykot çağrısı yapanlar bile var. Peki bu sorun niye bir türlü çözülmüyor?
Yapmadıkları şey altyapı, şebeke. Şebeke yatırımlarını yeterince yapmıyorlar. Kar etmek için, yani parayı alabilmek için yatırımlarını azaltmış durumdalar.
Peki ne kadar kar elde ettiler dersin? Turkcell'in iki bin yirmi dörtteki net karı yirmi üç buçuk milyar T L, Türk Telekom'unki ise sekiz virgül dört milyar T L. Ayrıca bu şirketler müşterilerine deprem sonrası için ücretsiz S M S, dakika ve internet paketleri sunuyorlar.
Bunlara karşı mücadele etmek lazım, protesto etmek lazım, gerekirse hukuki yollara başvurmak. Çünkü görev ihmali bu.
Bakan Uraloğlu hatlardaki aksama için tecrübe oldu dedi. Peki sen bir deprem yaşadın mı ve bu depremde telefonun çekti mi?